Herkese günaydın.
Günaydınlar Mako.
Banu Hoca günaydın. Nasılsınız?
İyiyim. Bugün 29 Temmuz, Salı.
Evet.
Haber bülteni gibi.
<laughs> Evet.
Dün haftaya biraz zayıf bir başlangıç yaptık diyebiliriz.
Evet.
Beklentimiz böyle miydi? Piyasaların beklentisi pek böyle değildi. Değil mi?
Yani biraz daha güzel bir başlangıç bekliyordum ama ya zaten piyasa yeterince gitti kısa vadede. Belki biraz konsolide olabilir diye düşündüm ama haber akışıyla birlikte yani bu not arttırım vesaire vesaire yukarı yönlü hareket bekleniyordu bence. Yani biz bekliyorduk.
Evet. Geçen hafta hem faiz indirimi hem cuma akşamı not kararı geldiği için
Hem de Avrupa Trump'ın anlaşması falan.
AB ile Avrupa Birliği'nin gümrük tarifesi konusunda anlaşması hepsi olumlu başlangıçlar getiriyordu ama Trump oyunu bozdu.
<laughs> Trump oyunu bozdu. Evet. <laughs> Evet. Kısaca.
Ne dedi Trump?
Ya Trump şöyle ay, evet.
Hadi sen onunla oyna. <laughs> Trump Rusya-Ukrayna konusunda yeterli somut gelişmeleri göremediğinden dolayı şikayet ederek Rusya'ya daha somut gelişmeler için 10-12 gün gibi bir süre anca verebileceğini, bu süre içerisinde bir sonuç alınmazsa orada hani yaptırım, Rusya ile ticaret yapan ülkelere yönelik yaptırımların söz konusu olabileceğini, yeni gümrük tarifeleri değil mi?
Hı hı, evet. Yatırım, ay, yatırım <laughs> değil, yaptırım. Hı hı,
İkincil gümrük tarifeleri açıklanabileceği gibi bir ifadede bulundu ve bunun etkisiyle tabii bir taraftan bir süredir hani belki piyasaları destekleyen Rusya-Ukrayna barışı hayalleriyle ilgili biraz hayal kırıklığı, ilave olarak da küresel ticaret ve büyümeyle ilgili endişeler hem yurt içi hem yurt dışı piyasalara olumsuz yansıma yarattı.
evet. Hı hı, evet.
ABD'de sanki daha çok biraz geri çekilme, yataya dönen bir piyasa. Avrupa'da bizde biraz daha satıcılı bir görüntü gerçekleşti. Tabii yaptırım deyince
Evet. Aslında günün başlangıcında gayet iyi bir borsa gördük Avrupa tarafında. Özellikle çünkü yani Avrupa ile bir anlaşmaya vardılar Amerika ile ticari konusunda. Aynı zamanda Avrupa Amerika'ya yatırımlara yapacak aynı zamanda enerji satın alım. Neydi? Sıvılandırılmış doğalgaz, sıvılaştırılmış mı?
sıvılaştırılmış
Doğalgaz satın alımı falan.
LNG.
Yani bunlar bir ticari anlaşmayı vardığını işaret ediyor ve burada bir gerginliğin azalması görebildik aslında sabahlarda veya öğle saatlerinde ama Tabii haber akışın yoğun olduğunda.
Özellikle öğleden sonra biraz resim değişti.
Evet. Aynı zamanda tabii bu hafta çok yoğun bir hafta. Fed kararı var, PCE var, istihdam verileri var, büyüme oranları açıklanacak hem Avrupa hem Amerika'da.
İstihdam verileri.
Yani ondan önce yatırımcıların biraz temkinli yaklaşması bence gayet normal bir şey.
FED kararı çarşamba akşamı gelecek.
Hı hı.
2 günlük toplantı.
Hı hı. Salı, akşam, salı, çarşamba.
Çarşamba akşamı 9'da herhalde Türkiye saatiyle görürüz diye tahmin ediyorum. Değişiklik beklenmiyor. Oradan hani çok fazla bir sürpriz olmaz. Geleceğe dair Powell'dan bir sinyal gelecek mi ona bakıyor olacağız.
Tabii.
Bir sonraki toplantıda indirim beklentilerinin böyle bir 5 puan arttığını ben hatırlıyorum sanki son bir haftada yaklaşık olarak.
Hı hı. %60'ın bir tık üzerinde seyrediyor.
Sanki böyle 65 civarına yakın. Burada bence Powell çok şey yapmaz. Böyle aşırı iyimser bir ton yapmaz. Bu en son sunumlardaki açıklamalarına paralel olabilir ama belki hani kapıyı kapatmaması bile faiz indirimine bir olumlu algı yaratabilir.
Hı hı.
Hafif destekleyici olabilir diye umuyorum.
Burada biraz garip bir zamanlama var. Çünkü FED toplantının hemen sonrasında istihdam ve enflasyondan kastettiğim PCE verisi açıklanacak. O yüzden Powell'ın yorumları duyamayacağız o konuda ama onlar da tabii ki önemli olacaktır. Aynı zamanda hem yurt içi hem yurt dışı da ikinci çeyrek bilançolar devam ediyor.
Yoğun bir şekilde devam ediyor, evet.
Çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Amerika'da bu muhteşem yedili hisselerden 4 tane açıklanacak mıydı? 4 tane galiba. Yani çok yoğun bir hafta olacak o konuda.
Bizde açıklananlara da bahsedebiliriz. Ama istersen önce borsanın tekniğine bakalım mı yoksa sonra mı geçelim?
Evet. Önce teknik mi? O da olur.
Dün ne yapmıştı ya da bir görmek açısından.
Ya sadece dünkü mumu baktığımızda aslında Tunacığım bu grafiği yansıtabilir misin? Tamam, süper, teşekkürler. Sadece dünkü mumu baktığımızda günün en yüksek seviyede açılıp en düşük seviyede kapatması bence olumsuz bir sinyal olabilir ama aynı zamanda biraz şeylere baktığımızda, yani bu trende baktığımızda hala yükseliş trendi kırdık diyemeyiz. Şöyle bir çok kısa vadede şöyle bir şey çizsek, nedir bu? Böyle tepeleri birleştiren bir trend vardı. Direnç olarak çalışıyordu. Şimdi destek olarak çalışabilir. Bugünkü açılışa bence bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Vadelilere baktığımızda çok hafif eksi de seyrediyor. O yüzden yani bir sıçrama hareket belki açılışta göremiyoruz ama gün içinde belki olabilir. Onun altında zaten hemen altında 10 günlük yüzdeli ortalama seyrediyor. 10.500 seviyesini takip edeceğiz diye söyleyebilirim.
Buradaki boşluğun üst bandı çok net bir şekilde direnç olarak çalıştığını görüyoruz. 10.750 seviyesi. Metin Bey de zaten aynı şey diyordu dünkü yayında. O yüzden 10.750 ve 10.500'ü takip edeceğiz direnç ve destek seviyeleri olarak.
Aslında 10.450 falan gibi de diyebiliriz galiba, öyle değil mi?
O da olur. Orada biraz daha yatay bir... Yok, o çok fazla var orada. Olabilir. Biraz daha belki üstel değil de normal basit ortalama orada bulunuyor olabilir.
Hı hı. Endeksteki görüntü bugün yatay dedik değil mi? Yatay açılış bekliyoruz dedik.
Evet, vadeli piyasasına baktığımızda öyle gösteriyor.
Yani Fed'i bekleyen bir gün olabilir gibi gözüküyor. Hisse bazlı belki hareketlilikler olabilir.
Hı hı. Evet, hisse bazı derken.
Bugün bilanço açıklayacaklar arasında mesela Akbank var, TAV var hatırladığım. Gelen bilançolara dönecek olursak Medical Park'la başlayabiliriz. Hani en pozitif o diye özellikle belirtmek istedim.
Hı hı.
Ciro'da ve faaliyet karlılığında yıllık bazda reel büyümelerin olması oldukça sağlıklı. Net karında biraz daralma var ama piyasa beklentisinin üzerinde kalmayı başardı. Yurt içi ve yurt dışı sağlık gelirleri diye ayırıyoruz. Yurt içi taraf daha büyük kısmını oluşturuyor.
Hı hı.
O tarafta sağlıklı bir büyüme var. Bir de borçluluğu düşük, ondan not düşeyim araya. Makul düzeyde bir miktar artış var yatırımlarından dolayı ama hala düşük seviyede. Esas daha kritik konu belki Gazi Osman Paşa Hastanesi'nin satın alımı ile ilgili devir işlemlerinin tamamlanması yakın zamanda bekleniyor. Medical Park'ın 6300 yatak kapasitesi var. 403 yatak kapasiteli yeni bir hastaneyi de bünyesine katmış olacak.
Hı hı.
Bu da önümüzdeki dönemde gelir büyümesini destekleyecektir. Tabii Tofaş vardı bir de bugün açıklananlardan. Tofaş'ta bilançoda, ciroda sağlıklı bir büyüme gördüğümüzü söyleyebiliriz. Tabii Stellantis'in konsolide edilmesinin etkisiyle faaliyet karlılığı tarafı biraz daha hani belki karışık bir görüntü var. Ancak beklentileri aşan sonuçlar elde etti Tofaş'ta. O yüzden bu da gayet olumlu bir tepki verebilir kısa vadede gibi gözüküyor. Tofaş'ta beklentilerde bir revizyonlar vardı. Yanlış olmasın, hemen rakamlara bakayım. Biraz Stellantis'in de etkisiyle bazı segment olarak yukarı revizyonları var. Toplam yurt içi perakende hafif araç pazarı beklentisini mesela 900 bin 901 900 bin 1.1 milyondan 1.1 milyon 1.2 milyona da yükselmiş. Tofaş'ın yurt içi satış adedi beklentisi de 110-130 bin adetten 300-330 bin adede yükselmiş gibi detaylar var. Yine bültenimize notlarımızda görebilirsiniz sonraki paylaşımlarımızda.
Banu Hoca çok pardon, YouTube'da ses zayıf geliyormuş. Heh, tamam, sadece benim mikrofonmuş. Pardon.
Türk Traktör biraz daha zayıf, kısaca söylemek gerekirse hem ciroda hem faaliyet karlılığı tarafında daralmalar var.
Hı hı. Hı hı.
Piyasa beklentisine yakın sonuçlar olmasına rağmen genel operasyonel görüntü biraz zayıf diye söyleyebiliriz.
Evet.
Diğer şirket haberlerinde de çok majör bir şey yok ya Mako. Türk Traktör'ün bir planlı bakımı var.
Hı hı.
Bu zaten yani düzenli yapılan bir şey olduğu için çok majör bir etki yaratmasını beklemeyiz. Efor Çay geçen gün bahsedilmişti, %500 bedelsiz kararı almıştı. SPK'ya başvurmuş. Onun dışında bence çok majör bir haber yok. Belki en son Gelecek Varlık Yönetimi söylenebilir. Garanti Bankası'ndan bir tahsil gecikmiş alacak portföyü satın almış. Hani başarılı olduğu için önümüzdeki dönemde onun da gelir büyümesine katkı sağlayacak bir gelişme.
Tamamdır. Teşekkürler hocam. Bir önerilere bakalım mı?
Kısaca onlara bakalım, sonra sorulara geçeceğiz.
Evet.
Bugün iki tane önerdik zaten. Bir tanesi Altınay.
Hı hı. Bu arada kusura bakmayın. YouTube tarafında ses zayıflık vardı. Şimdi çözüldü inşallah. İyi, çözülmüş, tamam. Evet, dünkü hareket oldukça olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Yani kısa vadeli ortalamaya kadar bir gerileme göstermiş. Yine de en yüksek seviyede kapanış gerçekleştirmiş. Tabii ki burada bu Rusya haberi etkili olmuştur diye düşünüyorum. Burada bir tane fincan formasyon oluşturmaya çalışıyor. Yani böyle bir şey gerçekleşirse ya 125 <laughs> hedef fiyat demeyelim tabii ki kısa vadede ama yani yukarı yönlü hareket beklenebilir. Hedef fiyatımız 104.30 TL seviyesi bence makul. Yani önceki zirve seviyelerine denk geliyor diyebiliriz.
Zarar kesimimiz de 98.85'miş.
Evet.
Günlük bazda takip edilebilir.
Ya biraz daha böyle orta vadeli tutan yatırımcılar için belki şey olabilir. Yani 10 günlüğün altında. O da 93.70 TL seviyesine denk geliyor. Destek direnç ne için? İşçi. Altınay için destek direnç aslında yani günlük bazda 103.5 104.30 bandı arasında bir direnç konulabilir. Konulabilir derken hedef fiyat konulabilir bir kısa vadeli direnç olarak. Aslında çok somut bir yatay trend olduğu için burada nasıl söyleyeyim yani bence bu makul. Onun üzerindeki dirençler ise onu aştıktan sonra bakmamız lazım. Çünkü bu gerçekten bunu aşmak biraz zor olacak 104 TL seviyesi. Destek dediğim gibi kısa vadeli ortalama veya Belki 98, 99 TL seviyeler kısa vadeli direnç, pardon destek.
Zaten 98-85 zarar kes demişiz. Hani onu belki
Aynen öyle. Önceden direnç olarak çalıştığı yerler.
yakın seviye.
Yakın seviye. Günlük olarak tabii.
Bir de e-bebek bir süredir sanki önermemiştik onu diye hatırlıyorum.
Evet. Bebek de böyle baktığımızda çok gerilemiş halka arz. Halka arz aslında buralarda galiba. Fiyatını tam hatırlamıyorum ama bu rally yaptıktan sonra oldukça büyük bir geri çekilme yaşanmış. 40 TL'de çok majör bir destek vardı. Oradan güzel bir toparlama göstermiş piyasayla birlikte. Şimdi 100 günlük ortalamanın üzerinde kalıcılık sağlamaya çalışıyor değil, sağlıyor bence direkt. Dünkü bara baktığımızda, bir önceki seans yani Cuma günkü seansa baktığımızda gün içinde 10 günlük ve 100 günlüğü test edip yukarı yönlü hareket yapması bence çok güzel. Bir haftadır 46-50 TL seviyesi ve 47 TL seviyesinin altında git gel yapıyor. Bence 47'nin üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor ama onun üzerinde çok kolay bir şekilde belki bu 200 günlük üstel ortalama. O da 48 48 ne bu? 14'müş seviyesine denk geliyor.
48-50 demişiz biz hedef fiyat olarak oralara doğru.
Evet, bir tık üzerinde ama makul yani bu kadar geriledikten sonra aynı zamanda böyle bir şey de belki çizilebilir ama bu biraz iddialı olabilir. 50. Ama olabilir yani neden olmasın.
Tekstil sektörüyle ilgili biraz daha temkinli gittik son dönemde aslında. Hani tüketici talebinden biraz etkilenebiliyor ama tabii temel ihtiyaç vesaire olması nispeten dirençli kalmasını sağlayabilir.
Hı. Bu arada şey de belirtmek istiyorum yani çok majör bir yukarı yönlü hareket yapmadı ama hacim tarafında kısa vadede bir yükseliş görülüyor ve dün yani endekse göre biraz daha pozitif kapanması bence olumlu.
Çok sorumuz var yine. Turkcell benim gözüme çarptı. Ne dersin?
Turkcell'e bakabiliriz.
Turkcell'de telekom sektörü genel değerlendirdiğimizde geçtiğimiz dönemde enflasyonun gerisinde kalması baskısı vardı hatırlarsanız. Enflasyonda normalizasyonla beraber gelir büyümesinin nispeten daha sağlıklı ilerlediği bir tabloya evrildik. İlk çeyrek Turkcell'in çok çok güçlüydü.
Hı hı.
Sonraki çeyreklerde bir miktar aslında normalizasyon bekliyor şirket. Genel itibariyle rekabetin yoğun olması önemli risk faktörü.
Buna karşın enflasyonu yakalama çabası devam ediyor. Onun dışında önümüzdeki dönemde 5G hikayesiyle ilgili belki gelişmeler katalist olabilir diye düşünüyoruz. Biz model portföyde tutmaya devam ediyoruz Turkcell'i bir telekomünikasyon player olarak.
Teşekkürler hocam. Bu 90 TL direncinden, pardon desteğinden güzel bir toparlama göstermiş. Böyle bir geniş kanal çizdim. Orta vadede bence 101.50 TL seviyesi hedeflenebilir. Biraz daha kolay olsun 100 TL bence önceki direnç seviyesine denk geliyor ya da zirve seviyesine denk geliyor. Orta vadede o hedeflenebilir diye düşünüyorum. Hiçbir şekilde bence ortalamaları takip etmemiz gerek yok burada. Çünkü yatay bir görüntü var burada. Ve yani bu yatay görüntü oluşturduktan sonra ortalamaların çalışmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bu kanalı oynamak bence mantıklı. Tabii yani biraz daha uzun veya orta vadeli yatırımcılar için trade fikri ise yani dünkü hareket güzeldi. Bence çok kısa vadede günlük veya birkaç günlük 95 diyelim, 95 TL seviyesi hedeflenebilir. 92'nin altında zarar kes seviyesi belirterek.
Sahol'e ne dersin?
Sahola bakalım.
Sanki ilk gelen sorulardan da diye hatırlıyorum.
Yayın açılmadan önce çıkan soru. Sahol'da şöyle.
Ya özellikle kredi not hikayesiyle beraber holdingler aslında biraz daha fazla konuşuyorduk. Net aktif değer iskontosuyla aslında bir cazibesi hala var diye düşünüyoruz. Temel açıdan bakıldığında yaptığı yatırımlar yurt içi, yurt dışı, özellikle yurt dışı diyelim ile orta vadede bir potansiyel barındırıyor diye düşünüyoruz. Teknoloji ve enerjide özellikle.
Teşekkürler. Ya ben Fibo'da çekmek istiyorum ama o zaman hiçbir şey <laughs> göremiyoruz galiba. Böyle bir kanal çizdim işte. Buradan çıkmaya başardı borsanın yükseliş hareketiyle birlikte. Şimdi biraz daha konsolide periyodu döneme girdi diyebiliriz. Şu ortalama hangisi ya? Bu 21 galiba. 21 günlük üstel ortalamasını takip ediyor gibi hissi. Aynı zamanda kanalın üst bandını açtıktan sonra destek olarak çalışabilir. Zaten aynı yere denk geliyor. O da 90 TL seviyesi. 90 TL seviyesinin altında zarar kes seviyesi belirterek bence 94.50 hedeflenebilir kısa vadede. Uzun vadede ise biraz daha altında belki ne bu? 87 TL seviyesinin altında zarar kes çalıştırarak biraz daha yani yüzlere hedeflenebilir diye düşünüyorum.
Sahol 13'ünde açıklayacakmış bilançosunu. Onu da not düşmüş olalım.
Okay.
Hadi sen seç bir tane de.
Çok mu soruldu onlar? Göknur Gıda'ya bakalım mı? Çok baktığımız hisse değil galiba ama.
Aynen öyle.
Ben dün bunun tekniğe bakmıştım, beğenmiştim. Öyle hatırlıyorum ama temel olarak çok bilgim yok açıkçası.
Benim de çok fazla yok. Hani geçtiğimiz dönem böyle fındıklarla ilgili fındık fiyatlarında artış vesaire haberleri vardı dikkatimi çeken. O aklımda kaldı. Onun dışında temel gıda unsuru aslında genel itibariyle nispeten görece dirençli kalması lazım diye düşünüyorum.
Hı hı. Ya kısa vadede çok güzel bir yükseliş hareket gerçekleştiriyor bence. Ki kanal da güzel çalışmış, sadece ortalamalar değil. Böyle giderse bence 26.60 TL seviyesi aşırı kritik bir direnç noktasına denk geliyor. Tepeleri birleştirdiğimizde zaten oraya denk geliyor 26.50. Aynı zamanda kanalın üst bantta 26.50 TL seviyesine denk geliyor. Orası hedeflenebilir veya onun üzerinde kalıcılık sağlamaya başlarsa o zaman güzel bir yükseliş hareket beklenebilir diye düşünüyorum. Tabii zarar kes seviyesi 25 olabilir.
Havacılık mı, banka mı, perakende mi? Seç bakalım.
Oh. <laughs>
Biraz son gibi mi?
O zaman banka baktık mı? Bakmadık galiba.
Bakmadık sanki. Sabancı Holding baktık.
Sabancı Holding baktık. Gıda baktık ama gıda ve benim Bimaş. Bimaş'a hiç bakmadım ya uzun zaman.
Benim de bilançosu bugün müydü sanki? Uyduruyor muyum? Uyduruyorum.
<laughs>
Neyle karıştırdım ben?
Ne zamandı?
Takvimimizde yok. Burada E-Bebek'te 7 Ağustos'muş.
Hı. Böyle bir şey çizebiliriz belki. Şey olarak, teknik olarak. Bir de ortada böyle bir direnç de görüyorum veya destek. Güzel bir hareket yapıyor. Zaten tüm ortalamalar neredeyse böyle 490, 505 arasında sıkışmış halinde, birleşmiş halinde. Dolayısıyla bence 500 çok kritik bir destek seviyesi olarak takip edebiliriz. Şöyle böyle bir tane daha çizgi çizmeyeceğim ama böyle bir şey varsa sanki üzerinde kalıcılık sağlamaya çalışıyor gibi çok kısa vadeli düşüş trendi. Bence 550'ye kadar bir hareket beklenebilir. BİM'in temeli iyileşiyor gibi, toparlanıyor gibi değil mi ben?
Normalde faizlerden etkilenmemesi beklenirken bütün perakendelerimizde bu vadeli alım satımlardan kaynaklanan biraz marj baskısı görülmüştü. BİM görece bence daha iyi savundu o konuyu.
Hı hı.
Özellikle şoka nazaran hatırlarsan. Önümüzdeki dönemde de ben büyümenin devam edebileceğine inanıyorum o tarafta. Hem yurt içi hem yurt dışında da mağaza büyümesi hedefleri sürüyor BİM'de.
Bununla beraber desteklenecektir gibi gözüküyor.
Evet. Bitirelim mi hocam? Piyasa açılıyor.
Piyasa açılışına doğru bakalım ne oldu?
Çok hafif artıda. Ama yani vadeli endeksin bu 5 dakikalık grafiğe baktığımızda galiba görünmüyor Instagram'da. Böyle yapayım. Yani güzel bir toparlanma hareket göstermiş hemen açılışta, hemen hemen. O yüzden.
Ama Fed'i bekleme günü de olabilir gibi gözüküyor.
Tabii.
Onu da hatırlatalım.
Tabii. Ama en azından bir panik satış havası hiç yok. Onu söyleyebilirim.
Aynen o şekilde. O zaman herkese iyi seanslar, görüşmek üzere.
Teşekkürler. İyi günler.
Phillip Capital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital. Phillip Capital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital. Phillip Capital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital. Phillip Capital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital. Phillip Capital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital. Phillip Capital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya.